Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimiz tahinli kurabiye. Gördüğünüz gibi malzememiz o kadar az. Sıvı yağımız, pudra şekerimiz, tahinimiz ve unumuz ve harika bir e, un helvası tadında kurabiye ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle pudra şekerimizi, sıvı yağımızı, tahinimizi şöyle koyalım. Onları güzelce karıştıralım. Sonra azar azar unumuzu ilave edelim. Unu kontrollü ilave edin arkadaşlar. Yaklaşık üç buçuk dört su bardağı kadar un gidiyor zaten. Undan una fark ediyor. Kıvamını da göstereceğim size. Malzeme listesinde videonun altına not edeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi unumuzu da ilave edelim. İkinciyi de koyuyorum. Güzel bir hamur elde edene kadar şöyle yoğuralım. Hamurumuzu yoğurdum. Kıvamımız böyle olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Daha fazla una gerek yok. üç buçuk bardak un gitti. Dördüncü bardaktan böyle yarım bardak kaldı. Unu kontrollü ekleyin. Şimdi bunları yuvarlayalım. Bu arada fırınımızı da yüz yetmiş beş yüz seksen derecede ayarlayalım. Ben bunları böyle ufak ufak tek lokmalık yapacağım. Minik minik. Şöyle. Kurabiyelerimizi yuvarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minik minik yaptığım için tam elli altı tane çıktı. Arzu ederseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ben şimdi üzerlerine e, dörtte bir ceviz koyacağım. Onları güzelce böldüm. Hepsi eşit olsun diye. Cevizleri üzerinde istemiyorsanız eğer e, ufalayıp e, hamurun içerisine de katabilirsiniz. Ben şöyle minik minik görseli de güzel olsun diye bu şekilde yarım cevizi tekrar ikiye böldüm.
Çok bitişik oldu diye dert etmeyin arkadaşlar. Kabartma tozu koymadığımız için yapışmıyor. Onun için problem yok. Rahat rahat sık sık koyabilirsiniz böyle. Fırınımız da ısınıyor. yüz yetmiş beş yüz seksen derece. Az önce de söylediğim gibi. Çok çabuk pişiyor. Onun için fazla da uzaklaşmayın fırının yanından. Kurabiyelerimizi yuvarladım. Gördüğünüz gibi çok da şirin oldular. Misafirlerinize ikram etmek için oldukça şık. Harika bir kurabiye. Tadı da efsane arkadaşlar. Günlerce de bayatlamıyor. Yaptıktan sonra bir kaba koyup e, uzun süre yiyebilirsiniz. Günler öncesinden misafirleriniz gelecekse hazırlayabilirsiniz. Elinizin altında mis gibi kurabiyeleriniz olur. Şimdi bunları yüz yetmiş beş yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Kurabiyelerimizi de yakmadan dikkatli bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Şimdi fırına götürüyorum. Kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Piştikten sonra soğuyana kadar tepside bekletin mutlaka. Çok nazik bir kurabiye çünkü dağılmasın. Soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olabilmeniz için harika bir kurabiye tarifimle videomu sonlandırıyorum. Gördüğünüz gibi katı yağsız, kabartma tozu olmadan, yumurtasız enfes bir kurabiye yaptık. İnşallah siz de denersiniz ve afiyetle yersiniz arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hmm, harika. İlk fırsatta deneyin arkadaşlar. Ağızda dağılıyor. Nefis bir tarif. Hoşça kalın.